Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Alev Sunan,
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul Fatih'ten.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Epilepsi.
Ne kadar zamandır var epilepsi?
Üç seneyi geçti.
Peki epilepsiye bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyor?
Epilepsiye bağlı e, şiddetli unutkanlık, hafıza kaybı oldu, bayılmalar, e, bilinç kaybı, sin, çok şiddetli sinir stres patlamaları.
Peki tıbbi olarak tedavi gördünüz mü?
Evet gördüm, üç sene gördüm. Ondan sonra ama çok kötüye gitti e, durumum. Hiç iyiye gitmedi. Yani iyi olacağıma daha da kötü oldum. Televizyonda Ömer Bey'i gördüm. Hastaları dinledim. Sonra bu merkeze geldim. Ürünleri kullanmaya başladım. Üç ay oldu kullandım ve şimdi çok memnunum. Bayılmalarım yok.
üç aydır hangi üründen kullanıyorsunuz?
Beyin destek seti kullandım. Bir de yanında sinir patlamalarım olduğu için nerve seti aldım. Ona takviye olsun diye. Onu da alınca daha da iyi oldu her şey.
Peki gördüğünüz faydaları biraz anlatabilir misiniz?
Ee, o sinir patlamalarım geçti elhamdülillah. Uyku hiç uyuyamıyordum. Şimdi uykularım tamamen güzelleşti. Yani arada uykum kalksam bile hemen dalabiliyorum. Sinirlerim çok iyi. Bayılmalarım yok. Unutkanlığım düzeldi.
Anneniz Nursen Hanım da bitkisel ürünlerden kullanmış, ne rahatsızlığı vardı?
Kalbimde e, ritim bozukluğu gibi bir şey yaşıyorum kızım dedi bana. Ben de hemen anne Panax alalım. Hemen damarlarda tıkanma varsa açılır Allah'ın izniyle deyip hemen e, buradan sipariş ettik. Evimize geldi. O da üç ay oldu kullandı. Şu anda bitmek üzere üç ayı ama şimdi o kalbindeki o tıklamalar falan geçti. Çok halsizdi. Yürüyebiliyor şimdi.
Peki efendim, Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah ondan çok çok razı olsun. Allah onu sevdiklerine bağışlasın. Allah bütün hastalardan, e, hastaların başından onu eksik etmesin. Allah ne diyeyim, ne muradı varsa versin. Dünya ve ahiret. Peygamber Efendimiz'e onu komşu etsin. İnşallah cennette de hep beraber oluruz.